Tuana hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkürler sen.
İyiyim ben de. Ee, bugün bir yabancı diyeceğimiz var. Format bir yabancı. Yabancıların keşkelerini derledik senin için. Anonim olarak bunları yazmışlar. Bunları bulup derledik. Önündeki kavanozda bunların notlarını aldım ben.
Tamam.
Açıp okuyabilirsin teker teker.
Okuyacağım ve yorum mu yapacağım?
Evet, okuyup yorum yaparız.
Keşke aileme son kez sarılıp sevdiğimi söyleseydim. Hepsini soba zehirlenmesinde kaybettim. Oha! Lan kötü şeyler bunlar. Ben sır falan okuyacağım sandım.
Senin keşkesi böyle.
Aga be. Oğlum sobalara dikkat edin. <laughs> En yakın arkadaşıma ondan nefret ettiğimi söylemiştim. Sevgilimin beni aldattığını söylüyordu. Kıskandığını düşünmüştüm ve iki, iki gün sonra trafik kazasında öldü. Bir yıl sonra sevgilimin beni aldattığını öğrendim. Keşke ona üzgün olduğumu söyleyebilseydim. Belki çocuk yeni aldattı ama.
İşte orada arkadaşı söylüyormuş ona. İnanmamış. İki gün sonra arkadaş ölüyor. Bir yıl sonra da gerçekten aldattığını öğreniyor.
Ulan ölümlü dünya. <clears throat> Okulda bir çocukla dalga geçiyorlardı. Çocuk en son dayanamayıp intihar etmişti. Keşke onları susturabilseydim. Keşke be. Haberleri de çıktı ya bir tane.
Büyük ihtimalle oturup diye tahmin ediyorum.
Şey, çocuğa sürekli dövüyorlar falan. Motoru hiç sevmiyorum. Keşke motoru binmeseydim. Artık yürüyemiyorum. Oo, oo. Motor sevdalıları çok fazla. Aga. Keşke her şeye kızıp başka şehre gitmesin. Aa, bence bu o kadar keşkelik bir şey değil. Geri dön. Çok da zor bir şey değil. Yani yolu denemiş, görmüş. Halledebilir. Keşke uyuşturucuya hiç başlamasaydım. Ailemi sevdiğimi, her şeyimi kaybettim. Ama teme yatın. Her şey için geç değil. Keşke eve biraz daha erken gitseydim. Eve gittiğimde erkek kardeşim kendini çamaşır ipine asmıştı.
Var mı bir tane oradan not?
Hı?
Not yok mu başka? Kalmadı mı?
Başka yok. Bitti. Senin keşken var mı?
Kalk. Ben sana sorayım. Senin keşken var mı?
Benim yok ya, ben hep keşke diyeceğimi yapayım.
Tam tersi.
Aynen. Ben hep yaparım yani o şeyi.
İyi ki yapmışım diyorsun sen. İyi ki yapmışım diyenler.
Ay, içimde kalacağına abi yapayım. Öyle keşke diyeceksem diyeyim yani. Ama demedim. Çünkü biliyorum yapmazsam gene keşke <laughs> diyecektim. Öyle yani. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı.
Keşke dememeyi
Keşke deme, demesinler, evet.
demesin.
Demeyin. İçinizde ne varsa yapın. Söyleyin. Anı yaşayın. Carpe diem.
Geldiğin için teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim.
En yakın arkadaşıma ondan nefret ettiğimi söylemiştim. Sevgilimin beni aldattığını söylüyordu. Kıskandığını düşünmüştüm. Ve iki gün sonra trafik kazasında öldü. Bir yıl sonra sevgilimin beni aldattığını öğrendim. Keşke ona üzgün olduğumu söyleyebilseydim. Aga be, yak yak yak.
Komik mi sence abi?
Ne bileyim.
Adam arkadaşı ölmüş.
Zor, gerçekten zor. Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Bir aşık insan telif yer.
Benim sadık yarim kara. Başlıyorum. Keşke aileme son kez sarılıp sevdiğimi söyleseydim. Hepsini soba zehirlenmesinde kaybettim. Acı.
Yani komik diye ben de sonradan zehirlendim.
Komik değil tabii ki.
Evet, o halini biliyorum.
Zor, gerçekten zor.
Tabii.
O ailesini kaybetmiş.
İnsanın hali söylüyor işte insanın böyle.
Ölenle ölünmez derler de ölen de bir parçalıyor insanı. Keşke uyuşturucuya hiç başlamasaydım. Ailemi, sevdiğim her şeyi kaybettim. İnsanı var ya böyle yavaş yavaş bitiriyor. Başta böyle zevk veriyor. Aa, hayatın dertlerinden kurtuldum. Çok güzel. Sonra hayatın dertleri birlikte onu da alıp götürüyor. Herkesten koparıyor. Çok acı. Keşke hiç başlamasaydım be dostum. Keşke eve biraz erken gitseydim. Eve gittiğimde erkek kardeşim kendini çamaşır ipiyle asmıştı. Uf.
Burada ben de kötü olmuştum yani.
Çok kötü. Halini düşünsene o anki psikolojisini ya.
Yani düşünsene evden geliyorsun ve kendi
İnsanı içten içe bitirir. Yani insan ne olursa olsun suçu kendine arar. Belki daha fazla sevseydim ki yapmazdı gibisinden.
ya psikoloji bir de o tarafı var.
Ne bileyim.
Bir de şeyin tarafını düşünüyorum. Gittin abi. Bir baktın kardeşim böyle sallanıyor. Çok kötü bir şey.
Oğlum öyle böyle değil.
Çünkü bu sefer kendi suçlusun dediğin gibi. Ya biraz daha erken gitsin.
Çünkü onu, onu o psikolojiye indirmek ister, bir şey yapmak ister.
Adam bunu yazmış zaten.
Hani travma yaratır insanda ya.
Çok kötü ya.
Baya, baya baya kötü.
Ya gerçekten kötü bir şey. Hani insanlar acılarını anlatamıyor. İnsanlar acılarını anonim bir şekilde bir yerlerde paylaşıyor ki rahatlasın. Hep mutlu olun. Abone olup videoyu beğenin, yorum yapın.
Kendi keşkeniz varsa onu da yazabilirsiniz.
Okuyoruz. Bismillah. En yakın arkadaşım... Dur pardon. <laughs> En yakın arkadaşıma ondan nefret ettiğimi söylemiştim. Sevgilimin beni aldattığını söylüyordu. Kıskandığını düşünmüştüm ve iki gün sonra trafik kazasında öldü. Bir yıl sonra sevgilimin beni aldattığını öğrendim. Keşke ona üzgün olduğumu söyleyebilseydim. Keşke. Benim de var öyle keşkelerim. Yani bazen insanların göremediği şeyleri yakın arkadaşlar, çevresindeki kişiler görebiliyor. Bu, bu çok koyuyor insana. <laughs> Bana koydu zamanında. Gerçekten kötü bir şey ya. Keşke aileme son kez sarılıp sevdiğimi söyleseydim. Hepsi bana... Dur hepsi so... Pardon. <laughs> Keşke aileme son kez sarılıp sevdiğimi söyleseydim. Hepsini soba zehirlenmesinde kaybettim. Ya. Allah bazı şeylerin kıymetini çok geç olmadan bilmek gerekiyor. Ölüm konuları çok kötü ya. Onunla konuşmak için son şansım olduğunu bilseydim herhalde gururuma yediremeyip konuş konuşmamıştım. Keşke konuşsaydım. Keşke konuşsaydın ya.
Keşke konuşsaymış.
Keşke.
Böyle seni bir içini karartan hangisiydi? Bence kardeşim.
Kardeşinin ipi asması çok şey. Yani sevdiğim bir insanı o şekilde görmenin ve kendini suçlu hissetmenin yani tarifi yok o şeyin ya gerçekten. Arkadaş meselesi de etkiledi çünkü aynı şeyi yaşadım. <laughs>
Yok abi öldü mü?
Ee, ölmedi ama ölen de var.
Hmm. Geçmiş olsun, Allah'tan rahmet diliyoruz.
Teşekkür ederim. Yani ölen de var. İki kişi söyledi. Birini tamamen hayatımda kaybettim.
Diğeri.
Diğeri de zaten
Var mı senin öyle bir keşke peki?
var.
Ne var mesela söyleyebileceğin?
Keşke arkadaşımın sözünü dinleyip birine çok güvenmiştim. Ona güvenmeseydim. En büyük keşkelerimden biri bu. Keşke yani <laughs> yok. Keşke olmasaydı. Da ben o şeyleri yaşamasaydım. Çok şey değişti zaten sonra.
Videomuz bu kadardı.
Biraz acıklı bir video oldu aslında.
Evet, gerçekten öyle oldu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sen de düştün.
Mod düştü.
Çok kötü.
<clears throat>
Bugün çok kötü ya.
Çok kötü. <laughs> Gerçekten.
Şey çok kötü. Düşünsene biraz daha erken gitseydim diye. Ya,
Oo. Gerçekten çok kötü ya. Ne bileyim hani
ya ömür boyu kendisi suçlayacak artık bu saatten sonra.
ya hem öyle hem kardeşin ya senin canından olan bir insan ve hani görmek o halde çok kötü oluyor. Yani daha önce önümde biri intihar etti, kendime gelemedim. Kardeşim böyle bir şey olsa herhalde yok ya.
Delirirsin. İnsan delirir.
Derken delirmeye geçtim. Yani hani herhalde hani arkasından keşke ben hani onun yerinde ben olsaydım derdim büyük ihtimalle. Yok, böyle bir şey yok.
Burak'a hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız sence?
Hiçbir fikrim yok. Bir kavanozumuz var.
Evet. Bugünkü videomuz yabancıların keşkelerini derledik sizin için. Anonim olarak keşke şunu yapmasaydım, keşke bunu yapmasaydım gibi. Onları okumanı istiyorum senden. Kavanozda yazıyor ben.
Şimdi yabancı olup keşke yapabilsem dediğim şeyler de olacak benim de.
Tabii, oku, ona göre kararını verirsin zaten.
Başlıyorum.
Başla.
Ona ne bu niye bu kadar uzun lan? Okulda bir çocukla dalga geçiyorlardı. Çocuk en son dayanamayıp intihar etmişti. Keşke onları susturabilseydim. Oy. Ben bunu geçiyorum. Bu tepki verilecek bir şey değil abi. Gülünecek bir şey de değil bu. Keşke motora binmeseydim, artık yürüyemiyorum. <laughs> Adam level değil. <laughs>
Abi adam bacaklarını kaybetmiş.
Kara bize oğlum.
Çok kara oldu.
En, oha oğlum destan yazsaydı direkt bütün sayfa getirseydiniz lan. En yakın arkadaşıma ondan nefret ettiğimi söylemiştim. Sevgilimin beni aldattığını söylüyordu. Kıskandığını düşünmüştüm ve iki gün sonra trafik kazasında öldü. Bir yıl sonra sevgilimin beni aldattığını öğrendim. Keşke ona üzgün olduğumu söyleyebilseydim. Yani hiçbir şey değişmezdi bence yani. Bu kaypaklıktır, bu yavşaklıktır böyle. Evet. Keşke eve biraz daha erken gitseydim. Eve gittiğimde erkek kardeşim kendini çamaşır ipine asmıştı.
Burada kardeş ölmüş. Çok kötü ya.
Ah be abi. Yani çocuksa bilmiyorum. Abi büyük bir şey yani ergenliğe girmişse, genç olmuşsa.
Çok kötü bir şey ya.
Evet, ne olursa olsun kötü bir şey de.
Keşke uyuşturucuya hiç başlamaz. Ailemi, sevdiğim her şeyimi kaybettim. Abi bu seçenek sana ait. Hiç kusura bakma şimdi. Başlıyorsan bu boku yiyorum diye başlayacaksın. Yani.
Bizi linçleyecekler buradan söylüyorsun.
Keşke her şeye kızıp başka şehre gitmeseydim. Ha, bunu anlayabiliyorum. Ama tekrar dönme şansı olduğunda dönsün yani.
Peki senin keşken var mı?
Benim keşkem yani keşkelerle yaşanmayacağı için pek keşke demiyorum ya. Keşke, keşke dediğim zaman ne olurdu mesela?
Var.
En yakın dostumu kaybetmeseydim diyebilirdim.
Allah rahmet eylesin.
Ya kaybetmek de öyle değil lan. <laughs>
Ben düşmüş.
Bir tane yavşaklık yaptı, tamam bitti yani. <laughs>
Burada en üzüldüğüm mesele.
En üzüldüğüm abi o dışlanan çocuğun intihar etmesi.
Çok kötü bir şey ya.
Çünkü dışlanma konusunu yani daha önceki videoda da söylemiştim zaten. Ben dışlanan biriyim.
Video bu kadardı Burak. Teşekkür ederim tekrar geldiğin için.
Önemli değil, tekrar bekle tekrar bekliyorum.
Evet, biz de bekliyoruz.
<laughs> Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. <laughs>
Keşkeler bitmesin.
Keşkelerle yaşamayı bırakın artık arkadaşlar. Görüşmek üzere.